Atlas Çağlayan cinayetinin ardından gözler yeniden yasaklı bıçaklara çevrildi. Çünkü Atlas'ı öldüren o sustalı bıçak internette satılıyor, hem de hiçbir şart aranmadan. Uzmanlar uyarıyor. Satana da alana da hapis cezası var.
Şehir dışına gönderim sağlıyor musunuz?
Var var. Kargomuz var ama.
Sustalı türü
Sustalı bıçak satışı yasak.
Yasak ama Atlas'ı hayattan koparan o bıçak internette satılıyor. Tek tıkla ulaşılıyor, modeline, rengine ve ebatına göre fiyat biçiyorlar. Dahası taksit imkanı sunuyor, beğenmezseniz 14 gün içinde iade garantisi veriyorlar.
Sustalı bıçak açıkça satılıyor.
İşte bir örnek.
Sustalı bıçak satışınız var mı acaba?
iki türlü var. Bir yandan çıkmalı var, bir de direkt çıkmalı var.
Yasaklı bıçak ticareti Güngören'de yaşanan o cinayetle yeniden gündeme geldi.
O suç aleti 17 yaşındaki Atlas Çağlayan'ı hayattan koparmasına rağmen internette satışları devam etti.
Üstelik 60 liradan binlerce liraya kadar çıkan fiyatlarla satılıyor.
Peki fiyatları ne kadar ortalama?
6-7 bin, 8 bin civarı. O yandan çıkanlar 3,5, 3 o civarlar.
Kanun diyor ki sustalı bıçak satan kişi 6 aydan 1 yıla kadar hapis ve adli para cezası ile cezalandırılır.
Satın alana da taşıyana da verilen ceza da aynı.
Mesele bireysel değil, kamusaldır. Platformlar sorumluluk almadıkça bu sorun çözülmez.